Evet, bunlarla balık tuttular. Bunlar aşağıda <laughs> gördüğünüz balıklar aslında, yani trigger fish bu. Bayağı sertmiş. Trigger fish'in dişleri de bize bayağı benziyor. Bakın. Dudağı da bayağı dudak, yani dudağı var. Evet, dişine bakın. Aynı insan dişi gibi.
Except the teeth and
Yarın Kiri Adası'ndan, yani bu adadan ayrılıyoruz. Burada toplamda 11 gece kalmış olacağız. Buraya dalış için geldik. Toplamda 18 dalış yaptık. İkisi gece dalışı. Hepsinin videosunu elimden geldiğince paylaşmaya çalışacağım. Bundan sonra değişik bir maceraya geçiyoruz. Bambaşka bir yere gideceğiz. Orada görüşmek üzere. Son akşamın yemeği diyelim buna. Burada pilav her zamanki gibi. Yanına makarna, tavuk ve kavun var ama kavun bizimki gibi tatlı değil. Olmamış gibi bir şey. Bayağı efsane yemek yani bu şu an burası için. Tavuk kızartma, noodle, kavun. Bazen de sebze çıkıyor. Şimdi günlük menüler. 11 gün burada yemek yedik. Her gün öğle akşam pilav fix zaten. Ekmek yemiyorlar burada. Ya tavuk kızartma ya balık kızartma çıktı. Her gün aynı şeyi yiyorsunuz ona göre. Ama bu şey noodle bayağı iyi. Bir de kavun ya da karpuz çıkıyor ya da muz. Bir de yeşillikler çıkıyor. Haşlama. Burada yemekler komple aynı böyle. Bir alternatifiniz yok yani. Herhangi başka bir yerde yeme şansınız zaten yok. Kiri Adası'ndan ayrılıyoruz artık. Bu tekneyle bu yönde bakalım ne kadar gideceğiz. Tek tek göstermeye çalışacağım.
Yolda benzin bitti. Bir adada durduk. Orada da yokmuş benzin. Bakalım kalanıyla yetişebileceğiz mi? Saat şu an 1:25. 2'de bir gemimiz var. Ona yetişmemiz lazım şu karşı adada. Bakalım ne yapacağız. Şu an ortada bir yerde kaldık. Bir yerleri arıyorlar, bakalım nasıl yapacağız. Evet. Geriye sadece bu kadar benzin kaldı. Bakalım onunla varabilecek miyiz? Endonezya'da işler böyle işte, yavaş yavaş. Acele etmeden.
Tereme barang apa nih?
Evet, yine kaldık.
Nih, mana aku kasih dorong, dorong.
Dorong.
Pukul ada minyak sedikit saja.
Mantere.
Bisa.
Mantere.
Son damlasına kadar kullanıyoruz şu an.
Ini kau pakai selang kayak itu saja. Tumpahkan sini saja, pada siap semua.
Selang mana?
Ini. Iya, baru kau siram itu ulang di sini.
Kau tumpahkan begini saja.
Tara bisa, tara bisa keluar semua.
Kau pegang sini, kau pegang.
Şu an yardım geliyor.
Nah, nanti tuh ganti.
Yardım çağrıları <laughs> sonuçsuz kalmadı. Gideceğimiz yer şurası. Yani yine bayağı yaklaştık ama.
Depan pelabuhan saja.
Evet, full depo geldi artık.
Ada berapa liter eh? Oh, standarnya nih,
Evet, artık gidebiliyoruz.
Mantere.
Derken gidemedik.
Evet, karaya varabildik. 10 dakikamız var, bakalım yetişebilecek miyiz? Bunu kaçırırsak bayağı bütün planlarımız alt üst oluyor yani. Evet, yetişmeye çalıştığımız gemi bu. 5 dakika falan kaldı, yetiştik herhalde. Evet, bir anda yağmur yağmaya başladı, içeri kaçtık. İçeride artık yer kalmamış yani. Çünkü 31'i ve 1'inde bot yoktu.
Iya, di atas full.
Şimdi bu VIP'ye girdik ama aslında biletimiz yok, bakalım. Buradan alabilirsek alacağız yani. Acayip bir konfor farkı var yani. Bariz. 2 saat sonra Sorong'a indik. Şimdi buradan kalacağımız yere gideceğiz. Buranın taksileri böyle. Küçük Suzuki, Mitsubishi dolmuş tarzı şeyler. Şimdi kalacağımız yere 100 bine anlaştık. 100 bin 6 euro ediyor yani. Oo, fenaymış. Görüyorum hepsi bunlar özel dizayn.
<laughs> Okay. Thank you.
Arabaları vallahi kaç yılından kalmaysa bayağı burada haş olmuş yani. You Muslim?
Muslim.
Selam aleyküm.
Waalaikumsalam. <laughs>
Ha?
Oh, Turki.
Türkiye, Türkiye, İstanbul.
Oh.
Müslüman kardeşimize denk geldik. Hemen arabadan anlıyorsunuz zaten.
Muslim. Turki, Turki.
Ama dediğim gibi önceden de dediğim gibi burada Hristiyanlık daha fazla. Motosikletli olanlar da taksi aslında. Evet, bugün kalacağımız yer böyle. Özlediğimiz tuvalet, banyo. Gerçi çok kötü değil de sıcak suyu özledik diyebilirim. İstediğiniz zaman elektrik. Bakalım bir gece buradayız. Yarın devam ediyoruz.